Bak International TV bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi sarı mumya <laughs> var. Beyazı da var arkadaşlar. Böyle enteresan. Bu arada oyun bayağı akıcı olmuş. Bu arada arkadaşlar oyunun indirme linkini WhatsApp'ta paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Bunu arkadaşlar daha önceden ben videosunu çekmiştim. Kanalda bayağı bir öncelerden çekmiştim aslında. Dedim arkadaş ne oldu bu oyuna bir bakayım falan. Oyun bayağı güzelleşmiş arkadaşlar. Bedava mumyalar dersiniz, bedava ne bileyim buz diyarı mı dersiniz, hepsini alabiliyorsunuz. Haritalar gelmiş, rank modu falan gelmiş. Bunların incelemesini yapacağız. Biliyorsunuz kanalda internetsiz pubg Mobile diye geçiyordu. Şöyle envanterimizde gençler şöyle şuradan almıştık aslında. Store kısmında şu ikisi açık bende gördüğünüz gibi. Bunları nasıl alıyorsunuz? Bunları arkadaşlar tıkladığınızda şu an ben mesela interneti kapattım. İnterneti kapatıp oynayabiliyorsunuz. Çünkü karşınıza reklam çıkmıyor o şekilde. Ama bunları almanız için internet açıkken bir tane reklam falan izliyorsunuz. Bunları size veriyor gençler. Emojileri de dikkat ederseniz aşağıda reklam kısmı var. Hepsini bedavaya alabiliyorsunuz. Bir de böyle duvarlar var. Önünüzde koruma duvarları koyulmuş. Burada birazcık şeye benzemiş sanki. Buradan da ben şu paraşütü aldım. Böyle farklı iniş bir şeyi. Şu level 2 paraşütü falan filan. Farklı farklı paraşütler var. Çantalar var. Maskara çantası falan koymuşlar. Yalnız şuradaki isimleri anlayamadım. Bunlar YouTuber mı? Ne anlamadım, yabancı. Aslan çantası falan hepsi var. Böyle hareketli çantalar falan var. Silahlardan da buz diyarını aldık gençler. <laughs> Bedavaya hallettik. Şimdi haritalar kısmına bakalım. Gireceğiz tabii. Ranksız mod var. Zombi modu var. Ranklı mod var. 3 tane harita var arkadaşlar. TDM haritası var. Aşağı kısımda da zorluk dereceleri kolay, orta ve çok zor. Orta da zor aslında ama şöyle bir girelim. Girişimizi yapacağız. Nereye girebiliriz? Aslında şöyle bir Miramar girmek istiyorum. Nasıl gözüküyor? Miramar'ı seçtik. Şöyle maçımıza başlıyoruz abi. Grafikler bu arada maksimumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçti ama. Neyse. Lobide bakabiliriz aslında. Abi akıcılık yani bayağı iyi yapmışlar ya. Öyle böyle değil yani. <laughs> Tuşları falan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Jiroskop var ya. Bunlar var. Maksimum ayarlarda. Render'da full yaptık. Bayağı iyi.
Maçımız başlayacak şimdi. FPS şeyine de alabiliyorsunuz. Birinci şahsa. Girelim bakalım. Bildiğiniz Miramar'daki hangarlar, binalar filan. Aynı yani. Vay, kuşumuz gelmiş. Çok iyi. Kapatalım. O kılıç bulduk. 2 seviye. SKS. Envantere bakarsak tamam. Bakalım 6x'miş. Seviyeyi arttırdık. Hangi silah abi ya? Bu silahı bilmiyorum. Bizde yok bu. Ama M4, Scarlet filan onların hepsi var. Kayma var. <laughs> TDM gibi ya. Şu şekilde duvar atabiliyorsunuz rakip geldiğinde. 10 tane duvar atma hakkınız var. Abi full keskinci oynamak istemiyorum ya. Dur bir saniye şöyle yapalım. M24 ile değiştirelim. Tamam. DP alabilirim. Bildiğimiz silah. Tamam. Okey. Bak FPP modu şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. M24. Abi bayağı iyi ya. Yani bu tarzda bir oyun için. Dansımız yok şu an. Haritada tabii adamlar belli oluyor. Arkamda adamlar var. Onlar da araçlar falan var. Spor araçlar. Normalde yollarda. Ağaçlar hareket mi diyor, ben anlamadım ki. Vay. Buradaki... Aa, bu binayı biliyorsunuz.
Bir dakika. Şu binayı biliyorsunuz değil mi? Pekado'daki bina. Yurt binası mı diyorduk biz buna? Ne diyorduk? Abi M4 istiyorum ben ya. Buz diye. Aha Scarlet alalım lan. Lazer. Lazer nerede? Bakalım lazeri buraya koyalım. O kadar mermiye de gerek yok ya. 420 mermi gözüküyor ya. Buz diyarını bulmak biraz zor olacak gibi ama. Daha doğrusu M4'ü. Bunun yakınçtan nasıl? Oo, <laughs> değişik. Tamamdır. Biri korna basıyor bak. Abi şurada adam var mı? Gördüm. Kaçtı lan. Aha. <laughs> Bacaklarından vurdum seni. Yine ete ve Rus'tur. Lan buggy'ye binelim ya. Oo. Buggy'ler ev yapımı. <laughs> Kalın lastik. Biraz şehri ortalayalım. Ulan iyi gidiyor ha. Nerede bu millet? Drop atıyor herhalde. Dur bakayım. Aynen drop atıyor. Drop'a gidelim. Dur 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 dur. Drop nerede? Oh.
रुक जा, तुझे मजा चखाता हूँ।
Ne ne ne. Arada bir şeyler diyor ama ne diyor anlamıyorum. <laughs> Aa, drop attı. Drop'un rengi de rengarenk.
Hadi bakalım. Ne var burada? Bu nasıl bir keskin nişancı ya? Üst seviye var. Scope alalım. Bu scope değil miydi lan? Scope almadım ben, başka bir şey aldım. Roket atar mı lan o? Ha, keskin nişancı. Şunu merak ettim. Bu nasıl bir şey? Of. Bayağı iyiymiş lan. Değişik. Enteresan. Alan daralıyor. Alanda kimseyi görmüyorum şu an. Arkada alan dışında adamlar var. Havada kuşlar. Araçlar vardı normalde, spor araçlar. Diğer haritada mı acaba onlar? Biri araba kullanıyor sanki. Burada. Aha geliyor valla. O indi. Oo vurdum valla. Bakalım lootunda ne varmış. O dragon bilmem ne silahı var. Bunda da keskin nişancı var. Bir buz diyarı rica etsem. Yok. Ah, arabaya bak. Ne bu? Vay. Alan dışında biri var. Onu bir şuradan vurabilirim abi. Kime sıkıyorsun lan? Allah'ım. Vuramadım ya lan. Bir daha bak. Ne oldu? Şurada birileri var. Bunlar kendi arasında mı çatışıyor? Ne yapıyor? Aa, kalkan kurmuş. Ya.
Hoppa. Orası bitti. Temizledik abi. Burada var birileri. Yakın.
सब कहाँ जाके छुप गए हरामी कुत्ते।
Ulan benim skopum nerede? Yatıyor adam.
मुझे मारना
Ananı. Ananı.
ए मुझे मारना मत, इसका डायनासोर बना दूंगा मार।
Oğlum nece konuşuyor bu ya? Gülme diyor, anlamadım ki. Oo, yatmış. Hadi bakalım. Mermi azaldı. Aha adam. Gel lan buraya. Nasıl ya?
मैं गांडू चला जा।
Gebereceğim diyor. Alan dışındayım. Gay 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 gay. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Abi hiç kit bulamadım ya la. Herhangi bir yakın çatışma şeyinde gebe ölürüm yani. Hadi bir adam gözüküyor ama. Haritaya bakalım. Evet, sağda adam olması lazım bir tek. Buraya kalkan açmışlar. Onun içinde mi o ya? Ya. Evde mi? Nerede? Orada. Aha. Oh. Oha, adam roket attılar. Ölmedi. Ben vurdum. Ya. O drop'tan roket çekmiş. Otomatik koşmaya basalım. 5 kişi kaldı. Aynen, drop'tan roket çekmiş. Şeyin arkası herhalde. Kalkan yapmış.
Tamamdır. Ha, kiti var. Ulan kiti nereden basıyorduk unuttum. Kiti bir yerden basıyorduk ama. Ha, şuradan. Bas şunu, bas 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 bas. Doldur doldur. Ha. Adam arabayla geliyor.
ए मुझे मारना मत।
Ulan skoba takılı kaldı. Ya. Aha M4 vallahi buz M4'ümü buldum. Ya süper oldu. Yakın temas. Vay, şöyle bakarsak. Buz M4'ümüzü de aldık. Son bir kişi. O da burada. Onu da M4'le çakacağım. Araba mı kullanıyor? Aynen. Oha, traktör. Geliyorum, bekle, o traktörü. <laughs> Çıkamamış. Allah geliyor. <laughs> Öyle traktörle traktörle nereye geliyorsun? Gençler oyun bu şekilde. Araya reklam girdi. Orayı kestim. Yes diyelim. Lobiye gelelim. Kaç level? Level atladık abi. Bir şeyler oluyor. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.